Çok iyi yapmışlar ya. 2 gün sütte bekletmişler deniz tuzuyla birlikte.
Doğru.
<laughs> Çok komik usta ya. Ustalar çok komik. Benim kuzu seydi biliyor. %70'i süt, kuzu, dana dedi.
Süt kuzu.
İyi bildiğim bir yere geldim. Münhasır burası. Burada hem NTV'de çekim yapmıştım hem de arkadaşlarımla geldim daha sonra. Selman Usta diye çok iyi bir şefleri var. Kalmış, çok güzel. Etleri güzel. Dönerleri de şimdi oldukça yeni bir usta almışlar. Merak ediyorum. Çok burada iyi anlaşmıştım. Faruk Bey var sahibiyle. Hem sohbeti güzeldi hem yemekler güzel. Buranın tabii şanssızlığı Beyoğlu'nun ortasında olması.
Evet, İstiklal Caddesi'nin üstünde.
Yoksa böyle şimdi göreceksin etleri böyle bir yer İstiklal üstünde olacağına Nişantaşı, Teşvikiye falan bir yerde olsun. Tabii önünde ineceksin, getirecekler birçok daha farklı kesimlerde gel.
Evet. Daha konforlu olur, evet.
Evet. Aslında bu üst kat güzel. Yani şey olarak ferah bir oda, biraz büyük ama şey.
Evet. Biraz tabii Beyoğlu'nun dokusu değişti ya son yıllarda. O yüzden yani artık birçok insan Beyoğlu'nu tercih etmiyor.
Evet işte ama tabii her şeye rağmen Beyoğlu Tünel tarafı çok enteresan.
Daha turistik. Evet. Evet.
Bu Faruk Bey de hayranıdır oranın yani çocukluktan beri burada büyümüş. Yazık yani o hakikaten ben de Galatasaray Lisesi'ne gittiğim için Beyoğlu'nu çok severim yani. Çok zamanımız geçti buralarda, arka sokaklarda falan.
Yani ben Beyoğlu'na geldiğim zaman kendimi İstanbul'da hissediyorum.
Gerçekten kozmopolit İstanbul o şey hala.
Evet.
İlk başta donattılar güzel işte ezmemiz, salatamız, roka şey koymuşlar, yakışmış bence. Sumak koymuşlar içine. Kuru cacık, biraz tuz eklemek lazım. Sadece tuz az. Soğan için kebabı bekliyorum. Şimdi lahmacunumuz gelecek. Konunun tadına bakalım. Dönerle bitirmek istedim o. Sürpriz olacak çünkü. Faruk Bey onu denemelisin diyor, deneyeceğiz. Ben burada lahmacun yediğimi hatırlamıyorum ilk defa.
Ben de yemedim.
Geldi. Güzel ince sarımsaklı maydanoz. Biraz azıcık yeşillik ve soğan koyalım. Ben biraz limon da sıkıyorum. Vallahi İstanbul'un iyi lahmacunlarından biri. İncecik, kıtır, acısı yerinde. En güzel tarafı bence kıymada. Herkesi mutlu eder bu. Çünkü yarı kuzu yarı dana yapmışlar. Kuzunun hafif daha yağlı, daha raihalı. Ama ben %100 kuzu tercih ederim, o kesin. Fakat yarısı da dana. Yani hem benim memnun ediyor hem de danacıları da <laughs> memnun eder. Güzel, içine bol soğan çok iyi gidiyor yani, onu da söyleyeyim. Sen ne dersin?
Evet, sen bir de limonu seviyorsun. Ya ben de beğendim, çok beğendim.
Limon, biraz limon. Kesin.
Porsiyon da çok büyük.
Buyur.
Yani o anlamda doyurucu bir porsiyon olduğunu düşünüyorum. Ben de %100 kuzu olsa, biraz daha böyle yağı aksa falan daha keyifli olur ama çok lezzetli yani. Lezzet açısından son derece tatmin edici, evet.
Güzel. O limon acıyı kesiyor. Acılı da olduğu için yani dengeliyor.
Bir de yağlılığı da dengeliyor tabii, asiditesi muhtemelen.
Dengeliyor. Onlar. Güzel. Şimdi Adana gelecek bakalım.
Güzel, evet, bakalım.
Vallahi yeme yanında yat yani.
Değil mi?
Altında evet. Sırf kuzu etiyle yapmışlar. Kuyruk yağlı, altında da Adana gibi keşkeş soğanı koymuş.
Evet. Evet.
Çiğ olarak. Ondan sonra bu da çok güzel duruyor. Lavaşıyla. Vallahi çok iştahçı.
Çok, çok iştah açıcı. Ben dayanamayacağım galiba.
Ben önce azıcık bir tadına bakacağım, sonra lavaşa koyalım.
Tamam.
Önce bir etin tadına bakalım istersen. Vallahi ben kebabı çok sevdim yani. Kuzu gerçekten Adana, bu soğanlar da nefis, kaçırmayın yani.
Evet.
Fakat sordum ben şimdi bunu. Herkese çıkıyor mu? Çünkü hep söylüyorlar sana özel çıkıyor.
Evet.
Tabii tabii dedi ya, ben Faruk Bey'in yalancısıyım. Size ne veriyorsak dedi, müşteriye verilen bu dedi. Duydum.
Evet, evet ben de duydum. Soğanlar ekstra lezzetli.
Ekstra lezzetli.
Ekstra lezzetli.
Nasıl
Bilmiyorum tedariğini nereden yapıyorlar ama evet, evet.
Fondan onu soracağım. Biraz daha tuz belki eklenebilirdi ete.
Bir tık, evet.
Bir tık tuz.
Bir tık. Bir de şeyde lahmacundaki gibi biraz hani Adana bana ağır geliyor diyenlerin bile çok rahat yiyebileceği lezzette ve şeydeydi, hafiflikteydi değil mi Vedat?
Evet. Evet. Usta biliyorum hakikaten herkesi memnun eder gibi geliyor bana.
Evet.
Bu çünkü kuyruk yağı da var.
Evet.
Aşırı koymamış.
<clears throat>
Çünkü dikkat ettim. Mesela şimdi film çektirdiler buradaki bir mağaza müdürü ailesiyle gelmiş. Tekrar çalışmaya dönmek istiyorlar. Çünkü öğlen geliyorlar.
Hmm.
Ağır değil ama yavan da değil.
Yavan değil ve çok yani tam tersi bayağı lezzetli yani.
Bayağı lezzetli.
Altındaki soğanıyla falan inanılmaz lezzetli. Bolca lavaş yedirir bir kebap yani.
Evet, biz burada bırakalım çünkü şimdi küşleme geliyor galiba.
Evet. Ardından da döner.
Arkasına dönerle bitireceğiz. Tamam. Şimdi küşleme geldi. Altında da patlıcan, kırmızı biber, yeşil biber, sarımsak.
Patlıcan, yeşil biber, sarımsak.
Aslında mesela vegansanız bunu tavsiye ederim. Çünkü etin suyu da geçmiştir şimdi o şeye.
<laughs> Vegan, veganlar gene.
Biraz lezzet gelir yani en azından.
Ya Vedat gözünü seveyim.
Niye?
Veganların lincine uğrayacağız.
Ay ya çok güzel olur veganlar aslında, bunu denemeli lazım.
Evet.
Çünkü et suyu biraz
Bizde şey var mesela vejetaryenim dediğin zaman hiç mi et yemiyorsun diyorlar ya. Seninkisi biraz ona benzedi.
Yo, veganlar şey yemesi lazım yani et suyu şey de mesela tam et sayılmaz.
Et suyu.
Kuyruk yağı güzel lezzet verir.
Tamam, tamam.
Yiyor mu veganlar kuyruk yağı?
Hayır, hayır, hayır.
Kuyruk yağısı veganlık olur mu ya?
Hiçbir hayvansal ürünü yemiyor veganlar.
Kuyruk yağı hayvan ürünündeki de güzel koyundan geliyor. Estağfurullah. Bu bizim Türk faunasına uygun kuzu ve koyunumuz.
<laughs>
Neyse şakaya bırakalım, şimdi başlayalım bunu istersen.
Evet, dur ben kendi bıçağımla kesiyorum.
Kes.
Olur.
Vallahi ben bunu yemeyeceğim diyordum. Evrim devam ediyor da aldı. Çok iyi yapmışlar ya. 2 gün sütte bekletmişler deniz tuzuyla birlikte.
Evet.
Bunun tuzu da yerinde o yüzden. Çok da güzel doğru pişmiş. İçi hafif pembe kalmış. Ama kırmızı değil, nefis, çok yumuşacık. Patlıcan çok lezzetli.
Yani yemeyelim dedik dönerden önce ama bunu da yedik. Ne diyorsun ya çok.
Evet, ben çok beğendim ya. Hatta şurada da gözüm var. Onu da yiyeceğim galiba. Yiyen kimse yoksa yiyeceğim.
Afiyet olsun sana.
Patlıcan da çok lezzetli. Yani bu mevsimde hani biraz lezzetinin sısılaşmasını bekliyoruz ama
Patron yok bu adamın hakikaten biliyorum yani şeyde çok enteresan.
evet,
Şeyi çok eli lezzetli. Kebap çok iyi biliyor et pişirmeyi, yapmayı, terbiye etmeyi.
evet, evet,
Bir de şu ilginç yani burası aslında Beyoğlu için çok önemli. Yani insanlar yani Beyoğlu bırakılmamalı yabancılara, turistlere.
evet, evet.
Beyoğlu çünkü bizim tam işte kozmopolit İstanbul kültürünün özü gibi. Buraya gelmek için de bir neden yani. Tekrar keşfetmek lazım buraları.
Bence de.
Ta Galata'ya kadar Beyoğlu'ndan çıkıp Tünel.
Evet.
Yani tarih her yer.
Evet ama biz bayağı turistlere artık bıraktık.
Bıraktık gibi.
Kimse bir İstanbul'u artık çok fazla Beyoğlu'na uğramıyor. Bu kalabalığı kimsenin kafası kaldırmıyor. Doku bozuldu diyor herkes ama ben düzeleceğini düşünüyorum.
Bence düzelecek.
Bence düzelecek.
Yavaş yavaş evet. <laughs> Çok komik usta ya. Ustalar çok komik. Benim kuzu seydi biliyor. %70'i süt kuzu dana dedi.
Kuzu,
%30'u kuzu döş falan. <laughs> Süt kuzu dana diye bir şey olmaz ya dedim. Selman Usta onun buranın şefi, yok efendim dedi bu yani dana dedi, genç genç dana ve <laughs> kuzu. <laughs> Böylece yeni bir şey daha icat etmiş olduk, süt kuzu dana.
süt kuzu dana.
Ama çok güzel kokuyor. Marinasyonu anlattı. Bayağı yoğurduyla, sütüyle, yeni baharıyla ne dedi o?
Evet, tarçın da var içinde. Ben daha önce tattım. Evet, hafif domates sebze giriyor işin içerisine.
Domates, şey.
O da bence biraz döneri sulu ve daha lezzetli tutuyor.
Evet kayış gibi olur.
Şimdi tadacağız ama.
Oraya hadi tadalım istersen şimdi bunu yapalım. Nasıl buldun Evrim?
Çok lezzetli. Tarçın tadını çok alıyorum ben ağzımda. O da değişik geldi bana. Yani bir döner için en azından alışık geldiğimiz bir baharatlama değil. Ama son derece lezzetli. Kuru değil. O, evet evet onları da aldım.
Yenibahar tadını falan da aldım ben.
Domates ve biber var. Çok lezzetli, değişik yani. Ben şiddetle öneririm. Hani lavaşa göz kırpıyorum ama kendisiyle
Şu lavaş yağının aktı. Ben de beğendim. Biraz daha kuzu oranı fazla olsa yine tercih ederim. Kuru değil, oldukça yumuşak, güzel marine etmiş. Fakat ben biraz daha böyle nerede o kuzunun rayasını ve yağlılığını alıyorum.
<laughs> evet, evet,
Tabii tam et döner bu yani %100 et döner. Kayış gibi değil hakikaten fakat biraz daha kuzu yani %50 olsa 100 hatta %70 kuzu koysa bence bu marinasyonla tarihi bir döner yapmış olur.
evet. Şu aralarda yağlı yerlere denk gelirsen biraz daha tatmin edici olabiliyor. Değil mi?
İşte yağ her şeyi güzelleştiriyor bence.
Bu parça harika.
Evet. Onu kesiyordum ben zaten.
Bu parça harika. Bence buna lavaşa bile gerek yok. Çünkü et de kendi lezzetli.
Evet.
İyi bir et kullanmış ya. Şu yağlılık benim aradığım bu yani. Şunu
Evet. Aralarda böyle ağzına yağın geliyor olması çok daha şey.
zaten yarıya yani yağ geliyor derken tabii onun lezzeti o etin şeyi geliyor.
Tabii, tabii.
Yani yağ parçası <laughs> gelmiyor ağzına. Belki buna soğana bile gerek yok çünkü çok iyi marine ettiği için.
Hı hı.
Ben hani bazı meşhur yerler var. Onları da kayış gibi buluyorum. Yani bu çok daha dengeli bir şey yapmış.
Ya da onun lezzetini arttırmak için başka şeyler yanında işte kullanıyorlar. Yani bu tek başına dediğin gibi çok rahat böyle hani döner yiyorum hissiyatını verebilecek lezzette.
Evet. Evet, çünkü ette birçok şey var, eleman var yani.
Evet.
Soğanı domatesi dahil.
Evet.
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 Ama şey gibi algılanmasın yani soğanlı, domatesli, şeyli, biberli bir döner değil yani siz onları görmüyorsunuz. Çok ufak bir şekilde entegre edilmiş.
Ama ağzıma o soğan tadı falan geliyor.
Evet, evet lezzeti geçmiş yani.
Lezzeti geçmiş.
O çok başarılı bir iş olmuş. Ustanın ellerine sağlık gerçekten.
Evet, onu demek istedim. Aslında sırf döner de yenebilir fakat diğer yemekler de o kadar güzel ki yani.
Evet.
Bence bizim yaptığımız gibi lahmacunla başlayıp yanında önce şu mezeler falan <laughs> ufak ufak şey küşleme ve Adana'da şart yani.
Evet, ben küşleme ve dönerden vazgeçebileceğimi zannetmiyorum.
Ama vaktin yoksa yani sırf döneri alabilirsin.
Evet, evet.
Gerçekten güzel.
Yani İstiklal Caddesi'nin üstünde zaten yolu düşen herkes bence bir denesin. Gerçekten lezzetli bir döner.
Ya İstiklal hakikaten bana hala harika bir yer yani gerçekten. Çok şahsiyete çok değişik. Yani gerçek İstanbul. Benim de büyüdüğüm yer yani Galatasaray Lisesi. O yüzden belki biraz taraflıyım. Vallahi eline sağlık Salman Usta, çok hiç de ne zaman gelsem birkaç sene arayla bile hep çok lezzetli etlerin.
Evet.
Bir de şey çok hoşuma gidiyor. Yemekleri bütün yapıyorsun. Yani mesela güzel bir et değil sadece. Diyelim o küşleme patlıcanıyla, biberiyle, sarımsağıyla birlikte o şeyin altına koyduğun adanın altındaki keşkeş, yeşil soğan dahil, yandaki soğanın pişmi falan.
Evet. Keşkeş soğanı. Evet. Pişmişsin.
Bütün bunun el mahireti mi yoksa malzeme seçiminden mi başlıyor bu iş?
Hem malzeme seçiminden hem de müşterilerimizin dediği gibi de olsa yani senin elinde lezzet var diyorlar.
Hı, doğrusu.
Yani biraz da herhalde elimin lezzeti annemden de geliyor. Annem de çok güzel yemekler yapar.
Adanalı mıydı?
Mardinli aslen ama doğma büyüme ben Adanalıyım.
Mardin'e. Tam çünkü Mardin de Türkiye'nin en iyi yemek yenen yerlerinden biridir yani.
Ama annem de çok güzel yemekler yapardı. Evet, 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 evet.
Adana'da öyle. Şanslısın yani. Bak, genetik diyorsun.
Evet, <laughs> aynen. İki yerden geliyorum. Evet, iki yerden yemekten geliyoruz. Evet.
Çok gerçekten etleri de güzel. Nereden geliyor etler?
Etlerimiz Trakya ve Balıkesir
Hı.
Yani
Hem kuzuları olsun hem danası olsun. Yani bu yörelerden temin ediyoruz.
döner de çok lezzetliydi.
Evet, dönerimiz de dediğimiz gibi %65 ve 70 oranı danadan ve gerisi öyle mi?
Bence daha çok kuzu arsa daha, yani kokar diyorlar ama daha royal bana göre.
Tamam o zaman yo,
Fakat tabii bu şey, şimdi Türkiye'nin belli kesimlerinden insanlar sırf dana yiyor.
evet evet.
Ama belli kesimlerinde kuzu keçi yenir yani. Siz bence yarı yarıya deyip %50 %50.
O zaman biz şunu o zaman bundan sonrasını biz %50-50 yapalım.
Bir bakın, bakarım tadına.
Bir dahaki geldiğinizde de inşallah %50-50'yi tattırmış olalım.
Da,
Bir deneyelim, bir bakalım.
ama marinasyon falan nefisti yani.
Evet, evet.
Çünkü böyle o sebzenin lezzeti, o şey baharatın lezzeti ete geçmişti.
Evet, evet. Yok, dönerimiz gerçekten çok güzel marine yapıyoruz.
Çok çok beğendim.
Biz onu bir de 36 saat dinlendiriyoruz.
Evet.
Etin yumuşak olması için. Hani siz de bilirsiniz, bazı yerlere gittiğinizde böyle etler sert olur böyle yerken.
Evet, sert değildi. Hiç kayış gibi oldu.
Evet, sert değil, yumuşacık dinlendiriyoruz biz onu. Evet.
En önemlisi bu kahvede şimdi şeyde yaptım.
Evet, şimdi mangalda yaptırdım. Evet, mangalda yaptırdım.
Mangalda çok güzel. Onun dışında çünkü bu makine icat oldu.
Evet, makine çıktı.
Türk kahvesi bence bozuldu.
Evet, evet, gerçekten öyle, doğrudur. Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Sağ olun.
Sağ olun. Sizi gördüğümüz için çok sevindim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.